Böyle sizlere gezdireyim istedim. Doğal yaşamı ben de bazılarından seyrederken çok mu keyif haz alıyorum. Benim gibi kişiler de var. Onun için sizler için böyle küçük bir yine bir vlog çekimi yapmak istedim. Bura annemin evi. Öyle. Şöyle gezelim sizinle. Burası kuyudur. Motorla su çekiliyor. Bahçe sulamasında filan. İçiliyor da, en çok da bahçe sulamasında kullanılıyor. Defne ağacı. Yerde de gördüğünüz gibi bütün çekirdekler yerde.
Bunun çekirdeklerinden aslında defne sabunu yapılıyor ama kim uğraşsın, kim yapsın, kim yapabilir? Onun için süpürülüp atılıyor. Rüzgar çok esti. Her tarafı dağıttı. Sonbahar artık kışa geldik. Sonbaharı da geçiyoruz. Derken bitiriyoruz. Böyle. Kovalar hep mandalin, portakal toplanır. Atılmaz bunlar, böyle üst üste konur. Bu şekilde ceviz ağacından birazcık herhalde şey toplamış. Ceviz toplamış da buraya koymuş, yıkamış, temizlemiş neyse. Bu fırını var burada. Dışarı bahçe işte. Bahçe olunca her taraf böyle olur. Ay. Yaşlı bir kadının evi. Bura üstü açık büyük bir havuzdu. Burası gördüğünüz gibi buradan kuyudan su gelir. Bu havuza dolardı. Annem üstünü kapattı böyle, kapattırdı. Şurada yukarıdan da sizlere böyle etrafını çekeyim. Şöyle yukarıdan kuş bakışı diye deniz aşağılarda görünüyor, uçları ağaçlarda. Sonra deniz var. Portakal, mandalina, limon bahçesiydi. Çoğunu kestiler, az bir şey kalmış. Kayısı ağacı. Bu şekilde. Bugünkü videomda böyle size çevreyi göstermek oldu. Hadi bakalım başka bir videoda yine görüşürüz inşallah. Ben başkalarının videolarından çok keyif alıyorum. İnşallah sizler de benim videomdan keyif alırsınız.